Hepinize selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün STRİKER Roleplay'deyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız? Striker'a bildiğiniz üzere yayın açmıştık daha önce. Yani bilmeyen de varsa canlı yayın YouTube kanalımda mevcut. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Emir Keskin karakteriyle sıfırdan başlama adlı bir tane video çekiyoruz. Striker Roleplay'de sıfırdan başlarsanız ne yapabilirsiniz? Nasıl para kasabilirsiniz vesaire diye. Ben de pek bilmediğim için şimdi beraber öğreneceğiz. Ben de hemen aynen kayda girdim abi öğrenelim diye. Şimdi abi öncelikle hastanede bir tane marker var. Ondan bisiklet kiralıyoruz. Ben hemen kiraladım. Buraya geldim ondan sonra zaten direkt videoya girdim. Şöyle ben bir tane bisiklet kiraladım abi. Fakat buna binemiyor muyum şu an? Ha, biniyorum. Şöyle abi gördüğünüz üzere bisikletimi kiraladım. Sizler de hastanenin oradan bisikletinizi kiralıyorsunuz. Nerede doğduğunuz hakkında bir fikrim yok. Çünkü hesabımı önceden oluşturmuştum. Büyük ihtimal hastanede doğuyorsunuzdur yani. Orada kiralama olduğu için. Her neyse, kiraladıktan sonra ne yapabiliriz abi? F11'e bakalım bir haritamıza. İlk önce bizim bir para kazanmamız lazım. Nasıl para kazanırız? Soygun yaparak, illegal mesleklerle veya legal mesleklerle. Hemen illegale girmek istemiyorum çünkü ne silahımız var ne de kendimizi savunabilecek bir gücümüz var. Arkamızda birileri var. Şehri tanımıyoruz. O yüzden ben legal meslek olan balıkçılığa gideceğim abi hemen buradan. Yani başka da yapabileceğim bir meslek yok zaten şu an. Yeniyim. Siz de büyük ihtimal bunu yaparsınız zaten ilk geldiğinizde sunucuya. Hemen gidelim abi. Şu an cebimizde kaç paramız var? Cebimizde şu an 900 dolar var. Bankada da 4000 dolar var. Toplamda 4900 dolar paramız var. Hemen geldik şöyle. Şimdi abi buradan slash yem al diyoruz. Yemlerimizi bir alalım abi. 10 adet yem. 1 dolar karşılığında aldık. Şimdi gidelim şuralara. Buradan slash balık tut diyoruz büyük ihtimal. Aynen öyle. Geldik abi buraya slash balık tuta. Bu arada sunucu şu an 60 kişi abi. Gayet güzel. Hafta sonu millet gezmeye dışarı vesaire çıkarken sunucu 62 gayet iyi abi. Şöyle slash balık tut da balığımızı tutalım. Balık başı kaç para alıyoruz ona da bakarız birazdan. Birkaç tane tutalım ama şu yemler bir bitsin. Maalesef balık tutamadınız dedi. Bir daha deneyelim abi şansımızı. Olur öyle şeyler. Ondan sonra abi sunucuda GM falan varmış bu arada. Kas falan da geliştiririz. Onun dışında daha ehliyet almamız lazım bizim. Mesela tır vesaire yapmamız için. Ehliyet de alırız abi buradan. Bir balıkları tutalım, bir balık parasından bir ehliyet parasını çıkaralım. Ehliyete kaçalım abi. Öyle yapalım. Şöyle hızlı hızlı tutalım. Daha alabalığı geldi. Şöyle envanter sistemi de bu şekilde. Şöyle bir tane de sudak balığı tuttuk. Gayet güzel. Şöyle tutmaya devam edelim biz abi. Bak mesela bir arkadaş daha var orada. O da balık tutmaya gelmiş. Büyük ihtimal o da sunucuda yenidir. Çünkü balık tutma mesleğinde kimseyi göremedim. Genelde yeniler geliyor. Buradan biz bir paramızı bir çıkartalım, bir ayarlayalım. Ondan sonra bakarız abi.
Deniz alabalığı tuttum yine. Bu arada güzel tutuyorum abi. Şansım bugün üstünde. Abi şimdi bir yandan balık tutarken ben de bir telefonu göstereyim size. Telefon bu şekilde. Dark web vesaire var. Sarı sayfa var. X var. Taksi var mı? Varsa sahile, varsa balık mesleğine gelsin. Arkadaşlar şöyle bir tweet attım. Önünüze taksi var mı, varsa balıkçılığa gelsin diye. Çünkü telefon numaramı bilmiyorum. Nasıl yaparım onun hakkında bir fikrim yok. Varsa taksi bizi götürsün, daha iyi olur. Hemen böyle bisikletle gitmek istemiyorum açıkçası. Öyle diyeyim. Baykuş kafe açık mı mesela? Bak millet chatleşiyor abi, gayet güzel. Şu arkadaşın yanına gideyim bir de ona sorayım. Hey dostum selam.
Merhaba dostum, merhaba.
Ben sana bir şey soracaktım da.
Abi buyur.
Ben şimdi dostum şehre yeni geldim. Pek bir şehir hakkında bir bilgim yok da. Ben ehliyet alacaktım. Acaba ehliyet kursu nerede biliyor musun ya? Bir de fiyatı hakkında bir bilgin var mı?
Ha, oradan bakınca rehber gibi mi duruyorum kardeş?
Ya dostum soru sordum sadece.
Yok, ben de buranın yabancısıyım.
Ha anladım. Yabancısın. Buyur birader.
Yok ona.
Taksi mi? Böyle taksi mi olur ya?
Taksi herhalde ya. Taksi kime lazım beyler?
Bana lazım bana da.
Bunlar korsan taksi herhalde. Ben gerçek taksiyim.
Sen arabana.
Nereye bırakayım beyler sizi?
Ben ehliyet almak istiyordum da. Balıkları satıp hemen geleyim be.
Gel kardeşim gel. Kardeşim sen benim Japon oldum nerede?
Tamam bir dakika. Taksi mi beyefendi? Oha adam sarı falan giymiş.
Taksi değilim de istediğiniz yere bırakabilirim.
Ya ben ehliyete kadar gidecektim. Yeniyim de şehirde.
Yo, anladım, sıkıntı
Teşekkür ederim. Ben balıkları satıp geleyim o zaman.
yok. Tamam.
Kardeşim ben götürecektim ya.
<laughs> Müşteri gitti abi.
Oğlum müşteriler.
Daha iyi oğlum, Ferrari'ye bineriz. 1100 dolar da para aldım. Beyefendi size de çok teşekkür ederim cidden ya.
Rica ederim, rica ederim, ne demek.
İsminiz nedir acaba?
Marsiyo sizin?
Marcio.
Marsiyo, evet.
Marcio. Okey. Benim de Emir. Memnun oldum Marcio Bey.
Ben de memnun oldum Emir Bey.
Buranın yerlisi misiniz yoksa?
Evet, yerlisiyim.
Anladım. Ben de işte şimdi şehire yeni geldim.
Aslında devletimiz gelenlere ehliyet veriyordu ama size vermemiş mi?
Ya pek bir bilgim yok işte dediğim gibi. Yani hiç dikkat etmedim o konuya açıkçası.
Araç ehliyeti ise eğer, evet devletimiz veriyor.
Ha veriyor mu? O zaman benim cüzdanımda bir yerde vardır yani, sıkışmıştır.
Hı hı. Evet, sıkışmıştır o ehliyet size.
Anladım, ben görmemişimdir. Okey. Peki Marcio Bey, ben şimdi şehire yeniyim. Benim para kazanmam lazım da.
Hı hı.
Bana ne önerirsiniz?
Eğer altınızda bir arabanız varsa
Böyle abi sesini.
parçalama mesleğini öneririm.
Parçalama mesleği.
Evet.
Ha, benim altımda bir arabam yok. Ben böyle ucuz yollu bir tane araba alırım ama biraz çalışıp balıkçılıkta.
O zaman balıkçılık tavsiyem.
Anladım. Teşekkür ederim. Peki ucuz yollu bir araç ne kadar patlar bize?
Yani en ucuz araç galiba 20 bin dolar.
20 bin dolar, anladım. Tamamdır, ben biraz daha para biriktirmeye çalışırım. Biriktirince alırım ya. Bozmaz. Ben tekrar <laughs> balıkçılığa gireyim.
10 bin, 10 bine bisiklet var isterseniz bir de.
Yok ya, bisiklet almayı düşünmüyorum ya. O zaman öyle yapalım.
20 bin dediğim araba da 100 hızlı geçmiyor neredeyse.
Ya şöyle bizi götürsün de bir yerden bir yere. Sıkıntı yok. Gerisi önemli değil yani.
O zaman ben sizi balıkçılığa geri bırakıyorum.
Tamam, çok iyi olur. Bir tur atmış olduk Ferrari ile de.
<laughs> Aynen öyle.
Yani cidden güzelmiş araban.
Teşekkürler.
Ne demek, rica ederim.
Daha iyi size layık olsun.
Çok teşekkür ederim Marcio Bey.
Ben rica ederim. Eğer arabaya ihtiyacınız olursa SMS'im 8 ulaşabilirsiniz.
Veya telefon numaran varsa ben seni kaydedeyim.
Tabii tabii. Veriyorum
Tamam. Marcio Silvio. Numarayı versin abi. Hemen şey yapalım. Kaydedelim. Bu arkadaş bizim işimize yarar cidden. 349 301. Bu arada abi Striker'da bayağı güzel rol dönüyor. Buyurun. Şöyle bir ben sizi bir çaldırayım. Siz de kaydedin.
hemen. Tabii ki. Evet.
Tamamdır, çaldı.
Tamamdır.
Kaydedersiniz dediğim gibi. Soy ismim de Keskin bu arada. Emir Keskin diye kaydedebilirsiniz.
Tamamdır. Teşekkürler. Ben de Marcio Silvio. Siz de kaydedersiniz.
Tamamdır. Tekrardan memnun oldum. Hoşçakalın.
Ben de görüşürüz.
Tamamlarım. Gideriz hemen bir tane araç alırız. Diğer bölümlerde ne olur bilmiyorum. Tamamen doğaçlama çekiyorum arkadaşlar. Sıfır kurgu, onu söyleyebilirim. Bu şekilde yani bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.